Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Umut Dağdelen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Skype trollerine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi daha on iki saniye önce bir video attım. Bu videoyu da hızlıca atacağım. Bugün Barış'ı tekrar trollüyorum. Kanalımı satıyorum diye trollemiştim. Bugün ise dolandırıldım diye trolleyeceğim. İsterseniz başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, hava atmak gibi bir amacım yok. Onu da söyleyeyim. Neyse. Bir şey kapattım da. Giriş yap. Face. Ne la abi söyle oğlum. Oğlum fena dolandırıldım. Oğlum fena dolandırıldım yazdım. Ve kapı çaldı. <laughs> Şansa bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane ürün sipariş ettim. B M sekiz mikrofon, dijital saat, bir tane de yaka mikrofonu aldım. Onlar AliExpress'ten aldım, dolandırıldım diyeceğim. Kanka AliExpress'ten aldığım ürünler geldi. AliExpress'ten aldığım ürünler geldi ama oğlum mikrofon bozuk. Bozuk. Bozuk derken yani oğlum mikrofon bozuk bozuk derken yani e, o ses aldığı yer yok. Mikrofonu desen gel. Yaka mikrofon desen kablosu kopuk. Şöyle kopuk. Bir dijital saat normal ama on dakika sonra. Neyse. Ne kadar aldın hepsini? Şöyle arkadaşlar yüz elli milyon diyelim. Aslında yüz elli milyon değil de. Mikrofon altmış milyon. üç de o altmış üç, altmış altı milyon aldım gençler hepsini. Yaka mikrofonuyla M B sekiz yüz pahalıydı. Bir de dijital. Ne yapacağız? Şöyle birazcık trolleyeyim gençler. Gene beni kem yazısından dolayı özür dilerim. <laughs> Kusura bakmayın. Cracklemeye üşeniyorum abi, dursun öyle.
Cevap cevap ver ya. O A dedim. Neyse arayalım da o da ara dedi. Ne yapıyor?
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim satıcı, sen ne? <laughs> Ne?
Ben troll yapıyorum oğlum, ne yapayım? <laughs>
Ne yap? Lan?
Kanka Barış'ı trollüyorum, videodayım. <laughs>
Şu an mı?
Aynen.
Ne diye?
Hani ben AliExpress'ten ürünler aldım ya.
Hmm.
İşte onlar böyle mikrofonun ses alma şeyi kırılmış. Yaka mikrofonun kablosu bozuk gibi. Dolandırıldım diye. Kanka AliExpress'i ara demiş. <laughs> Nasıl amık? Gitti para. <laughs> Bayağı iyi oldu bu ya. Yok oğlum. Yok oğlum. E-posta post bakmıyor. O zaman ne yapacağız ki demiş. Gitti para anasını. Onun avradını. <laughs> Aslında ürünler daha gelmedi ha. Güzel troll oldu ha bak. Dolandırıldım gibi.
<laughs>
Dolandırdılar lan. Böyle siteye de. De. Onların anası, analarına dıttırıt demiş. <laughs> Yemin etti de yemin ederim ki dedim, anla, anlayacak abi bu sefer. Neyse bu troll de bu kadar olsun diyelim. Tamam tamam kanka, bunu sonra konuşacak. Ana Allah anlayamadım. Şaka lan. Troll. Gelmedi <laughs> ürünler. Vay vay. İpnesin dedi amına koyayım. Neyse gençler, bu video bu kadar olsun diyelim. Dediğim gibi gençler, benim kem yazısından dolayı özür dilerim. Benim bilgisayar cracklemiyor. O yüzden böyle kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın.